Hani Bediüzzaman'ın tarifiyle avam kimdir, havas kimdir dediğimizde işte hani batılı ölçeklerde nedir? Aristokrasiyi misal havas olarak tarif eder de bir aristokrat geçmişi olmayan avam olur veya entelektüelleri işte vesaireyi avam olarak tarif eder, akademisyenleri, ama o eğitim düzeyinde olmayanı, pardon, onları havas olarak tarif eder, o düzeyde olmayanı avam olarak tarif eder veya zenginler havas olur, fakirler avam olur, hakeza. Yani Bediüzzaman'ın avam havas tarifinin yani bunların hiçbirine denk düşmediğini orada söylemiştik. Bediüzzaman'ın tarifiyle avam kimdir, havas kimdir dediğimizde şunu demiştik. Hakikati hani mücerret olarak hani kavrayabilme yeteneğine sahip olan havastır. Hakikati ancak bir şeyle, bir surete giydirerek, hani mücessem bir şekilde kavrama hani durumda olan avamdır. Hani soyut olarak hakikatle muhatap olabilme yeteneği kişinin havas olduğunu diğer bir ifadeyle kullanırsak, hakikati somutlaştırdığında ancak kavrama yeteneği ise kişinin avam olduğunu gösterir ki Bediüzzaman tahlili nevi beşerin diyor %80'i avamdır bu anlamda bakarsak. Ancak hani diyor %10'u %20'si soyut bir şekilde hakikati görüp alıp kabul eder. Büyük çoğunluk ise artık ete kemiğe bürünmüş, yani somutlaşmış, musavver bir hale gelmiş olduğunda hakikati hakkıyla kavrama yeteneği sahiptir. İşte bakarsak niye işte sahabiler Mekke'deki 13 yıl içerisinde o kadar azdılar. Birkaç yüzü sayıları ancak bulabiliyordu. Ve niye Mekke'nin fethinden sonra bu defa 2 sene içerisinde 10 binden 120 bine çıkabildi sayılar. Erkek olarak misal hani düşünürsek ve toplam olarak 100 binlere niye çıkabildi? Yani 21 senede işte 3-5 bin düzeyinde kalırken bunun da o 21 senenin ilk 11 senesinde hani 200'ü 300'ü ancak aşar durumdayken Mekke'nin fethinden sonraki 2 yıl sene içerisinde niye bu defa 10 binlerden de öte 100 binlere ulaşabildi ve sonraki 10 senelere baktığımızda artık milyonlara ulaşmış durumda. Niye? Çünkü Mekke'nin fethiyle birlikte artık şey, değil mi? Somut bir şekilde İslam'ın hakikati avam havas herkese göründüğü için. Yani ondan öncekiler şeydi, değil mi? Daha havas olanlardı ki soyut olarak henüz hani elle tutulur bir şey etkisi karşılığı görülmezken de tabi olabildiler. Şimdi bu çerçevede bu avam havas denklemi içerisinde bakacak olursak, bu anlamda bakıldığında da o zaman medeniyet meselesi Bediüzzaman'a göre yani avamın yüzünü Avrupa'dan, Avrupa'nın felsefesinden ve o felsefenin içerdiği hayat anlayışından, yaşama biçiminden çekip yani İslami bir idrake ve Müslümanca bir şey yaşayışa çevirebilmek için bir mesele olarak gözüküyor. Yani bu yönüyle baktığımızda da Bediüzzaman'a göre hani medeniyet meselesi sadece bir şey değil. Hani dünyada bir hani saadete ulaşmak, işte yani Batı öne geçmiş, Batı'nın da önüne geçmek filan meselesi değil. Hani İslam'ın güzelliğini bir medeniyet suretinde ete kemiğe büründüremediğinizde o zaman hani nevi beşerin avamı içerisinde hani İslam'ın güzelliğini, hakikatini anlatma ve İslam'a davet etme noktasında daha dezavantajlı bir pozisyonda oluyorsunuz. Son tahlilde mesele herkesin imanının kurtulması, ahiretinin kurtulması meselesi ise medeniyet meselesi ilk etapta bakarsak dünyevi bir mesele olarak gözüküyor karşımıza. Ama avamın ancak somut göstergeler üzerinden hakikati daha iyi kavrayabildiği gerçeğini dikkate aldığımızda o zaman bu yönüyle baktığımızda medeniyet meselesi, yani İslami hayatın güzelliğinin, imanın hakikatinin yani medeniyet suretinde ete kemiğe bürünmüş olması aynı zamanda bir şey. Tebliğin unsurlarından, parçalarından biri haline geliyor.